Epidural anestezide beyine giden sinir liflerine uyuşturarak algılamayı geçici olarak durduruyoruz. Spinal anestezide ise motor lifleri de bloke ettiğimiz için hasta bir miktar bacaklarında kas gücünde zayıflık hissedebilir. Bunlar tamamen normal, hastanın korkmasını gerektirecek durumlar değildir. Ben inanıyorum ki bütün anne adayları bu açıklamalardan sonra korkmadan, güvenle, mutlulukla, gülümseyerek bebeklerini kucaklarına alacaklar ve ameliyat odalarına artık korkulu gözler yerine gülen gözlerle onları göreceğiz. Teşekkür ederim.